Merhabalar, ben Ayşenur. Bugün sizler için yepyeni bir tarif hazırladım. Öncelikle Yemek Prensesi kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için oldukça gevrek, yapılışı çok kolay, şekil vermek için hiç uğraşmayacağınız mükemmel bir kurabiye tarifi hazırladım. Herkese iyi seyirler. Hamuru yoğuracağımız kabın içerisine yarım paket margarin, yarım su bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı tepeli olacak şekilde toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı tepeli mahlep, bir tane yumurtanın sarısı beyazın üzerine sürmek için ayırıyoruz. Ve tüm malzemeleri çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Ve margarini eklerken oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Tüm malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra üç su bardağı unu kontrollü bir şekilde ekleyip hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Ve son olarak kabartma tozu ve vanilya ekleyip hamurumuzu hazır hale getiriyoruz. Kurabiye hamurumuz hazır. Size yapısını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşacık bir hamur hazırladık. Hamurumuzu tezgaha alıp artık şekil vermeye başlıyoruz. Şekil vermeyi ortadan ikiye bölmekle başlıyoruz. Ben kameranın açına sığdırmak için ortadan ikiye bölüyorum ama sizler bölmek zorunda değilsiniz. Bir bütün halinde de aynı şekli verebilirsiniz. İnanır mısınız, kurabiyenin gevrek olacağı şu an hamurun yapısından dahi belli. Ortadan ikiye bölmüş olduğum hamuru tezgah üzerinde ileri geri yaparak rulo şekli veriyorum. Diğer hamuru da aynı şekilde rulo şekline getirip kesme tahtasına alıyoruz. Ve bu arada birbirinden lezzetli ve değişik tarifler için Yemek Prensesi kanalıma abone olup bildirim sesini açmayı unutmayın. Önceden ayırmış olduğumuz yumurta akını kolay bir şekilde sürmek için bir çatal yardımıyla güzelce çırpıyoruz. Çırpmış olduğumuz yumurta akını hamurun üzerine güzelce sürüyoruz. Genellikle tüm tuzlu kurabiye tariflerinde kurabiyenin üzerine yumurta sarısı sürülür. Ben yumurtanın o baskın kokusundan rahatsız olduğum için yumurta akı kullanıyorum. Ve son olarak üzerine çörek otu ve susamla şeritler halinde süslüyoruz. Ben sadece hamurun üst kısmını susam ve çörek otuyla süsledim. Sizler dilerseniz kurabiyenin her tarafını susamlı yapabilirsiniz. Bunun için hamurun her tarafına yumurta akını güzelce sürdükten sonra susam ve çörek otuna bulayıp her tarafını susamlı yapabilirsiniz. Susamın dökülmemesi ve sadece yumurta akı sürdüğüm yerlere denk gelmesi için aparatı bu şekilde kullanıyorum. Sizler de kullanabilirsiniz.
Evet, kurabiyemiz hazır. Kesici bir aparat ya da bıçak yardımıyla hamurumuzu birer parmak kalınlığında kesiyoruz. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basıp güzel yorumlarınızı yorum kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Artık kurabiyelerimizi fırın tepsisine dizip pişirebiliriz. Gördüğünüz gibi kurabiye tarifim oldukça pratik. En yakın zamanda denemenizi tavsiye ederim. Ve uygun koşullarda saklandığında bir iki ay dahi geçmiş olsa kurabiyeniz hala ilk tazeliğini koruyor. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyoruz. Evet, kurabiyelerimiz fırından çıktı. Bu arada fırından çıkar çıkmaz kurabiyeyi asla ellemeyin. İçerisinde sıvı yağ ve mahlep olduğu için ilk çıkardığınızda yumuşak olacaktır. Tamamen soğuduktan sonra servis tabağına alırsanız hiçbir dağılma riski olmayacaktır. Evet, kurabiyelerimiz tamamen soğuduktan sonra servis tabağına aldım. Şimdi de kurabiyemizi gevreklik testinden geçirelim. Evet, gördüğünüz gibi kurabiyemizin gevrekliği de ortada. Bu tarif denemeye değer. Bir tarifin daha sonuna geldik. Bugün sizlere yapılışı çok kolay, gevrek mi gevrek mükemmel bir kurabiye tarifi verdim. Tarifim denemeye değer. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp güzel yorumlarınızı yorum kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olup bildirim sesini açmayı unutmayın. Afiyetle kalın, sağlıcakla kalın.